Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
İyi eğlenceler. Yurda gizlice bir şeyler sokabilen çocuk sen misin? Evet. Zaman zaman yurda bir şeyler sokabildiğimi söylerler. Benim için bir şey getirmeni istiyorum. Kulağıma söyle. Riskli bir iş ama yapılabilir. Sana biraz pahalıya patlar. Ve yurt müdürü seni yakalarsa beni tanımıyorsun. Anlaştık. Hey Mehmet abi, nasılsın adamım? İyi işte, yurdun güvenliğiyle uğraşıyoruz. Sen gene Amerikan filmi mi izledin? Senin yurttaki gençlerin kargoları gelmiş de onları getirdim. Aslan sen bunu arkadaşlarına ver. Götür hadi götür. Mehmet abi senden ne haber? Karın nasıl? Sana ne lan karımdan salak salak sorular. Ömer kardeş bak annen en sevdiğin ayakkabıları yollamış memleketten. Ben ayakkabı falan istemedim ki ya. Ulan biz ne istiyoruz adam ne getirtiyor. Beyler Allah belamı